Arda, özür diliyorum.
Efendim abi. Demez. Lan! Bacak arası.
Oy Maldini! Ya çocuk yeter ha. Al. Devam ederiz. Al şunu.
Ha.
Zık. İyi vurdu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Arda ile birlikte? Ceza sahasına girmeme çalış fakat kalede Ronaldinho. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Arda?
İyi abi sen?
Vallahi ne olsun, senden önce rahmetli bir çocuk vardı, onu tokatlayıp geldim.
Her zaman babacan.
Tolga'yı mı? <chuckles>
Estağfurullah, insanlar buna karınımı da diyebiliyor ama sen Tolga diyebilirsin.
Oo. Anladım.
Koydum. Sonra dediler ki abi baldızı da çağır, dedim Arda gel.
Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar.
Baldız.
Baldız mı? Yok.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, Arda kaç abonem var?
Abi 7700 olacak inşallah.
Bu videoda Arda'nın abonesi sayısını 8000 yaptık mı lan? Açıklamadaki linke tıklayın. Arda'yı erkek gibi 8000 yapın. Herkes ZK taraftarının gücünü görsün. Haydi bakalım Arda'cığım.
Efendim abi.
Bu videoda 8000 olursak erkek gibi 103 overall oyuncu silme videosu geliyor mu lan?
Hı. Rummenigge silme oyuncu geliyor hadi.
Oha oğlum, ona ben gelmem. İstersen 1 milyon ol.
Aa.
Mr. Beast gelse hayırdır derim lan.
<chuckles> Tamam abi bakarız.
Oğlum Rume baba diyorum be.
<chuckles>
Arda, özür diliyorum.
Efendim abi. Hmm.
Oy!
Yok abi yok. Ronaldinho Gaucho.
Guacho.
Aynen.
Peki.
<chuckles>
Hocam ben bugün Arda'ya net 50 metre atacağım. O kadar fazla hissediyorum ki.
Ben bugün değişik isimlerle oynuyorum.
Niye? Sebebi nedir?
T harfiyle Tolga Bey yapmış hesabı.
<laughs> Al bismillah.
Aha. Yok abi o olmaz. O olmaz.
Ben bugün kendim inanıyorum. Ben bugün 40 metre üstü saplayacağım.
Hı. Abi bir şey diyeyim mi? Ben de böyle bir inançla geldim de.
Ha.
İnşallah şey olmaz.
İnşallah atamazsın kardeşim.
Niye öyle dedin ki? Niye hepsini kırdın?
Al al. Oğlum biz sadece heves kırmayız ha.
Evet tamam versene topu. Topu versene kral.
Bir şey deneyeceğim sana.
Arnold da oradan vuracak. Evet.
Ay.
Ya ben bu adamı biliyorum.
O...
Vurur bu adam.
Ya ben vururum. Arda da vurdurur oğlum. Bu belli bir şey ya.
Terbiyesiz adam sen var ya. Çok terbiyesiz.
Messi korner gol atsam Messi'ciler videoyu beğenir mi Arda?
Bence beğenir beğenir.
Deneyelim bakalım. Haydi gel.
Hadi bakalım. Hop.
Ulan Messi engel oldu ya.
Messi'den Messi. Lan! Bacak arası.
Oy Maldini!
Bacak arası yedi Ronaldo.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Lan Maldini diyoruz ya.
Terbiyesiz Ronaldo ya. Abi o zaman bende.
Oha Ronaldo.
Sneijder. Kaka. Messi ile bir pres
Teşekkür ederim. Baba Sneijder bıraktı baba Ronaldo'ya.
aldım. Aldım.
Messi indi sal. Aha. Hata yaptın Arda.
Versene abi sen.
Yok abi. Yok abi.
Yaptın, yaptın.
Abi yok.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Oğlum nasıl aldın onu?
Yok yok. Ben de Snyder. Aha.
Baba Arnold. Aha.
Snyder. Oğlum ne oluyor?
Arda. Arda bana boşluğu ver.
Yok abi yok abi yok abi.
Ya çocuk yeter ha.
Aha.
Al.
<laughs>
Ya Ronaldo 10 numarayı verdik. Hakan Çalhanoğlu'na döndün ha.
Öyle bir kader ki bu. Vay terbiyesiz.
Vallahi ya.
Gel abi gel. 7 numarada Kerem değil mi?
Oo, Kerem'e laf yok.
Hı.
Hocam.
Aha. Oo.
Aa, oha 5 kişi niye girersiniz lan bir adama?
Abi o zaman bende.
Ya yok Arda.
Ya Nesta sen var ya.
O çaprazdan gol atmayı çok istiyorsun, ver abine at. Lan ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ver abi atsın. Aha. Oo, ben böyle giderim ha. Ben böyle giderim.
Hadi bakayım, ben yakınlaştırdım sana bilerek işine yarasın diye.
Gel gel gel.
Oha.
Koko. Oo aldım.
Hocam Beckham şöyle gördü.
Aldım. Aldım.
Messi.
Sal aldım.
Ya hocam Keltoş Ronaldo'cu çıktı ha.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Oha. Geliyor mu 50 metre free kick?
Tabii ya.
Oğlum 50 metre free kick yazsana lan.
Bir de kimle? Bak. Bak kimle?
Ronaldo mu?
Cristiano Johnson, Ronaldo.
Oha. Oğlum imkanı yok.
Abi girdi.
Peki. <laughs> Teşekkür ederim. Direkt kucağına attın adamın.
Abi girdi ya.
Oha.
Snyder.
Şey verir misin?
Abi.
Hocam Beckham, Messi, Messi.
Bizim
Ben bir tane saplayayım da sonra devam ederiz. Al şunu.
He.
Devam devam devam. Bir açalım dedik. Her zaman yaptığım şey.
He.
Sakin olun lan. Kanepenin üstüne çıkan var ya.
Abi o zaman çıksana. Çık çık.
Tamam devam ediyorum.
Çıksana.
Çektim.
Zık.
İyi vurdu.
Oy!
Allah'ım.
Remzi abi otur ve rahatına bak.
Oğlum sol ayakla attı lan bir de.
Cristiano Ronaldo. Sü.
Ah Arda sözünü tuttun.
Babalar sözünü tutar.
Al o zaman. Lan oğlum yaprağıma bak hele. Karaktersiz herif ya. Sen şunu al şunu.
Onu bir kere atmıştın. Bir kere at.
Hatırlıyorsun değil mi? Azdan az çoktan çok lan. Ama çok tatlıydı. Bir daha atacağım.
<laughs> Cuk diye girmiş diye. Gel abi gel.
Geliyorum karşım. Ver ver.
Nereye vereyim? Ah. Ah. Bende. Tık. Oo.
Bir şey yok, bir şey yok. Bak şimdi.
Baresi. Oo aldım.
Hayır. Hayır.
Oy, <laughs> fake'ler fake'ler.
Orada vursaydı var ya, orada vursaydı içeride gidiyordu da aha aldım.
Orada fake attım bilerek işte oğlum, manyak.
<giggles>
Ve karşı.
Şu oyunculara da geçmemiz lazım hadi.
Hocam hayır.
Trent Alexander-Arnold. Alexander-Arnold.
Bak bak bak, uzaktan uzaktan deniyor lan.
<chuckles>
Tıraya bak.
Deneriz abi biz ya. Biz her zaman yaptığımız şey de.
Peki.
Gel gel.
Şimdi hocam ben...
Biraz hamlamışız.
Ha, <laughs> götü kalktı, götü kalktı. 50 metre attı ya.
<laughs>
Aylar sonra bir tane yazdı ya.
Abi susana.
<laughs> Öte oyna lan. Öte oyna.
<chuckles> Gel gel. Zınk attım ve gol. İzle.
Öyle bir şey yok.
Aa.
Aa, çocuk geldi lan böyle direkt.
Abi korner gol geliyor o zaman. Bir tane de korner gol atayım ya gel.
Bokunu çıkarma.
Sen bunu yapamazsın.
<chuckles>
Onu yapamazsın. O yok. O yok.
Arda'ya imkansız da otur ve izle. Zınk.
<laughs> Oğlum Arda beni korkutmaya başladı lan.
<chuckles> Gel gel.
<laughs> Hocam. Hayır.
Sana bir gece tarifesi yapacağım.
Oha, terbiyesiz adam, gel buraya.
<chuckles> O aldım.
Abi her firavunun bir Musa'sı vardı derler.
Yok.
Musa'nın olmamı ister misin?
Yok abi sağ ol.
Ama benim canım çekti.
Yok abi sağ ol eyvallah.
Ama niye atmıyorsunuz o adamı? Verir misin gülüm?
Of, oy Remzi abi, Remzi abi yattı yattı yattı.
Oğlum bu Nesta ne yapıyor? Baba son.
Baresi. Eyvallah. <giggles>
Oğlum adım attırmıyor lan. Buna bak.
Baresi. O lan kanka senin ayağını.
Oha.
Eyvallah abi.
Şey bir kısa paslara çıkabilir miyim?
Yok abi. Salsana.
Yok yok olmaz. Salamam. Salamam. Salamam, sana çok aşığım.
Abi sal.
Salamam, çok seviyorum.
Ya çapşi.
Hayır.
Volkan Demirel yaptı. Neyse.
Volkan Demirel ne alaka?
Abi Sergen'le bunun ne alakası var?
Abi adam ya, şu Fenerbahçe düşmanlığını bırakın ya.
Ya ne Fenerbahçe düşman. Adamlar maça çıkmıyor.
Bak ligden çekiliriz ha.
<chuckles> Abi aman aman diyeyim abi.
Ya yeter ha. Vallahi çekiliriz ha. U19'a çıkarım karşına. Ben de 4 tane yetki vermişler şeye. Neydi o abimin adı? Ali Koç'a.
Ali Koç abi.
İşte U19'a çıkabilir falan filan diye.
Ali Koç.
Bir müsaade ederseniz.
Ondan sonra ben de yetkilerim var Arda lan.
Senin ne yetkin var abi?
Arda soyun.
Ne diyorsun abi? Ne diyor?
Benim yetkim dahilinde değil miydi bu?
Yok.
Ne bileyim, soyunsaydı eğlenirdik.
Aha. Aa.
Salak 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 salak.
Terbiyesiz adam.
Salak demişken Muhammed Salah'la gol atayım mı?
Abi bu arada Muhammed Salah nerede?
Liverpool'da.
Hayır adam hiç yani böyle şeyler manşetlere çıkmıyor. Topunu oynuyor gidiyor.
Hala ama istatistik koruyormuş. Yanlış adama tıkladım. Allah belasını vermesin. Neyse. Golü Aa, doğru adama tıklamışım. O zaman girdi Arda.
Doğru adam. Aslan abi.
Al bakalım.
Of Messi. Oğlum Messi ön direk ne ya lan?
Al Arnold.
Susacaksın. Susacaksın bak. Sırtımı gösteriyorum. Niye 66?
Niye abi?
Yozgat kardeşim. Arnold da Yozgatlıydı. Ronaldinho Osmaniyeli. Ben iki Adanalı mı? Anlatabiliyor muyum yani? Şu kaliteye bakar mısın bak, kafayla indirdi. Sapladım.
Güzel indirdin ama.
Şeyse ben önünü açmadığı için ben senin önünü açmayacağım. Teşekkür ederim.
Abi az önce geldi açmadı.
Sen, açtım lan. Sen Nesta geldi müdahale etti, ona ne yapıyor?
Al lan.
Lan yeter ha.
<chuckles>
Şimdi hocam. Carlos, Nesta, Snyder.
Evet. Evet.
Tıklatalım çocuklar. Şu adama bir tıklatalım.
Evet.
Oy. Vermiş sadakan varmış ha.
Devam ki. <chuckles> Gel abi.
Bak Arda.
He.
Oğlum ne alaka lan?
Rummenigge.
Bastırın şuna. Bastırın.
Oha.
Oğlum salak.
<chuckles> Gel.
Hocam Beckham. Aha.
Aldım.
Aa!
Oğlum o top Ronaldo'ya
Şey aşağıdan bomba yemek ister misin?
Yok abi.
Niye yok lan?
Aç ortayı bir de. Orta aç. Gel.
Oradan vurdum, oradan vurdum biliyor musun? Oha oha oha.
Abi o zaman. Geliyorum abi. Tık.
Hayır.
Maradona. Maradona. Maradona.
Bak bak bak, taktikler maktikler lan.
Ya taktikler
Lan al lan, Adanalısına bakar mısın ya?
Ya. <chuckles>
Hocam Ronaldo indirir misin?
Devray. Aha. Oha. Oha.
Messi söktü aldı. Messi.
Ya yeter ya. Geç.
Oğlum al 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 al.
Çık.
Hocam Arnold.
Carlos.
Aha.
<gasps> Remzi abi.
Müdahaleye bak be. O oyuncu değiştirelim mi?
Abi o zaman sana bir tane korner bence de değiştirelim ya.
Bir tane. Tamam tamam. Şimdi Arda'ya yeteneklerimi tam anlamıyla gösteremiyorum arkadaşlar.
<chuckles> Hı. Evet.
Sebebi çok iyi oyuncularla oynuyor olmam. Daha kötülerini alıp saplayacağım. Mesela ben mesela uçarım mesela Arda'ya sürekli saplıyorum.
Uçar. Estağfurullah. Ne diyor bu ya? Terbiyesiz adam.
Ben mesela
Abi sana öyle bir vurucu kişiler aldım ki.
koyarım mesela. Şu da Arda'ya girsin. Şu da girsin.
Ya ne diyorsun dayı sen ya?
Arda 6 kişi soktum sana bilgine.
Az olur ya.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Oo ya var ya gerçekten şu CHP aldı ya sizin oralara hemen.
Ha. <chuckles>
Eskiden olsa oha abi derdin yani.
Aha. Yok abi ondan değil.
Heh.
<chuckles>
Sen ilk oyunu kime kullandın?
Kullanmadım.
Niye lan?
<chuckles>
Söylesene oğlum siyasi görüşünü.
Kullanmadım.
Abi ahlaksızlık yapma lan. Lan omurgan olsun.
Kullanmadım.
Omurgan. Saplarlar omurgan olsun.
Omurgan ki.
Şiir gibiydi ama. Ama var ya, topun üzerinde vale yaptı. Vale ne yan? Vale lan o. Vale yaptım lan.
Terbiye. Ya bekle sen bekle.
Abi koyuyorum. Koyuyorum adeta.
Çık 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 çık.
Ben mesela çekerim mesela.
Ne çekiyorsun abi?
Santlı taktiği dışında yoktun ha. Farkında mısın?
Farkındayım. <chuckles>
Artık şu sahaya girer misin? Yoksa ben sana gireceğim.
Tövbe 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 tövbe. O zaman abi bir tane şut çekiyorum ya senin için.
Evet.
Hadi.
Benim için mi?
Heh.
Icar oynayacak. Biliyorum. Ver onu, ver onu, ver, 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 ver.
Maradona.
Baba Maradona'dan hocam Havertz'e. Havertz. Havertz. Rashford geri oynasana.
Hop, oy.
Uf, geri oynadım lan.
Çok iyiydim.
Ben mesela, babaanneni mesela.
Tövbe ne diyorsun abi?
Kardeşim. Oh, of, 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 of.
Gel. Gel abi gel.
Geldim karşıyım.
Abi. Al.
<laughs>
Yükseleniniz de sizi de.
Ay ay ay.
Çok iyi şut çekiyor muyum ya?
Harikasın Arda'cığım.
Ya böyle övmesene beni ya. Aha.
Hakan boşta kaldı.
Al. Oo.
Hocam Nesta şöyle indirdik babası Maradona alır mıyız? Alır mıyız Pirlo'cum?
Lan nereye gitti top?
Hocam Arnold bıraktı baba Havertz'e.
Aldım.
Havertz bıraktı aşağı.
Aldım aldım, sen nereye? Aa.
Maldini söktü aldı. Matthews haydi çocuklar. Vurdurmayın ona.
Hakan!
Yazdırmayacağım. Sana o Hakan golünü yazdırmayacağım. Unut onu.
<chuckles>
Ben bir tane daha atıyorum Arda izinle.
Diriririt.
<laughs>
Gel. Aldım. <chuckles>
Gene geldi Hakan.
Dur Remzi abi dur. Dur.
Durmam duramam bir daha.
Abi bunlar gidecek.
Maradona, Rashford hocam bıraktı Çiğ'de. Al bir bomba daha. Abi bu salak da ya sert vuruyor ya yavaş vuruyor.
Abi bunun bombeyi bozmuşlar.
Peki.
Öyle diyorlar. Ben öyle duydum. Bende yok ama öyle duydum.
Genel bilgi gelmiş Japonya'dan.
Aynen. Aha.
Hocam Maldini. Hocam Maradona.
Yok yok.
Maradona hocam Pirlo'ya.
Yok yok.
Ya bir sal be. Bir sal be. Şunu çekeceğim sabahtan beri sal ya.
Oo, terbiyesize bak ya.
O Seedorf da şeymiş, Diyarbakırlıymış ha.
O acı, acılara yere yar korkmuyorum.
Ben de korkmuyorum.
Büyük ihtimalle şeyde.
Güzel.
Ne onun adı? Unuttum lan.
Kim abi?
Lan Diyarbakır.
Aşiretten mi?
Yok şey <laughs> büyük bir ilçesi vardı, unuttum.
<chuckles>
Hocam Maradona bıraktı bırak.
Büyük ilçesindenmiş işte.
Evet peki.
Lan!
Oo, yatıyorsun, yatıyorsun.
Ya sal sal. Ya sal.
Verir misin gülüm?
Sal sal.
Hocam Rashford. Eşşoğlu eşek nereye bıraktın?
O Rashford almışız.
Tabii oğlum öyle yaprağı var.
Ben mesela
Yükselen şutu yok.
uçarım
Rashford bıraktı Maradona.
Abi dur dur son dakika dur çekeyim dur.
Aha. Oğlum ben o topu alır şut çekerim.
Mbappe.
Yattım bak ha. O neydi o ya?
Aa abi.
Utanmaz. O neydi o?
Remzi abi.
Vurdurmam.
Abi dur. Abi dur vurayım lan. Abi abi. Abi baka boştur.
Hadi bitirme hoca be. Oy, ne maçtı lan Arda?
Güzeldi abi güzeldi sana o Ronaldo'yla.
14'e 14 kaleye bulanlarda bir üstün Arda. Ben de kurtarışta bir üstünüm. Her şey ortada gitti. Arda'nın bir tane santta golü var.
Ama güzeldi ya.
İyi.
Cuk diye oturdu böyle.
Ya Ronaldo bir de sol ayak, daha ne olsun yani.
Çık. Ha yani.
Ya başı yazdırdığı için sana kızmayacağım.
Abi. Ay sen var ya.
<laughs> Hocam Arda'ya abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kanala abone dedik zaten ya. Hadi yapın o görevleri falan. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Bay bay.